Bravo kedi, aferin. Ay yavrum ha. Götürüyorum ben. Suyunu değişmiştim demin. Havuzun meydanda. Ha bunu da. Bakalım. Merhabalar Erkan Bey, nasılsınız? Ha, işte kedi besliyorum ben, kedi buldum.
Gökhan ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Aynen. Bak babam da orada. Bu güzel oldu. Yakıştı, teşekkürler.
Daha ne oldu ya, deli misin?
Aynen. Bir de pantolon yaptık mı sonbaharda?
Alacağız onu da alacağız.
Aynen tabii.
Tamam.
Teşekkürler. Aynen abi, aynen. Bravo. Bravo. Aferin size kedi. Kedi kedi.
Sabah bizim kuşu yiyordu biliyor musun abi?
Kuş mu yiyordu bu?
Evet.
Akıllı vallahi, bravo. Becerdi mi?
Yok. Kovduk hemen biz. Uğur abi tuvalete girmiş.
Ha, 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 buradaki kuş yiyor.
Onda içeriye girmiş tam. Hı hı.
Oo, o zaman olmaz tabii. Ben sana güvercin yiyor.
<laughs>
Hani yakaladıysa bravo diyecektim.
Aynen.
Aynen bravo. Ha. O muhabbet kuşu yenmez kedi.
Ayıp.
Aynen ayıp. Aynen. Güvercin yakalarsan ye.
Ye.
Aynen. <laughs> Normalde güvercin de olmaz da. Ne yapayım?
Bunun kamerası çok güzelmiş ha.
E, tabii ya. Şansımız, şansımız da güzel ya bunun kamerası. Tabii. Bir de iki yüz elli altı gigabayt. Bir de o telefonları karılara ver, vermese daha çok vardı. Değil mi kedi? O yavrum benim. Pisi pisi o ye. O ye. Bravo diyor. Al götür al. Deminden beri yiyor. Aferin ha.